Ben Serkan Yetkin maçı anlatmaya çalışacağım. Şanlıurfa Sporlu oyuncuların vuruşuyla mücadele başlıyor. Ferdi bıraktı. Uğur kullanıyor taç atışını. Kartalspor hızlı çıktı. Yaser'e doğru. Yaser. Yaser orta ceza alanına doğru son anda savunma. Ayak koyuyor Şanlıurfaspor savunması. Ferdi ve Yaser ceza alanında orta, son anda ayak koyuyor. Özgür. Kritik bir müdahale. Korner. Hızlı çıkıyor Şanlıurfaspor Murat'la. Murat. Murat top hala onda. Verdi pasını şimdi Serdar Özkan'a. Serdar. Serdar ceza sahası. Serdar Özkan yaptı ortaya. Gol pozisyonu olabilir. Tistel. Kontrol edemedi. Atak devam edecek. Tistel. Tistel baktı kaleye. Şut, top dışarıda. Tonya Tistel. Az önce ekranlardaydı. Tete Bangura'nın presi. Serdar Özkan. Sağ kanada Tistel. Hızlı çıktı Şanlıurfaspor. Tistel. Tistel sıyrıldı. Murat ceza alanında. Tistel. Tistel verdi pası. Bangura kaleci. Erşen gole izin vermiyor. Tete Bangura'nın vuruşunda Erşen başarılı. Tistel. Gökhan yerde. Bir faul daha. Bu arada tansiyon yükseldi yine sahada. Tistel sarı kart görmüştü. İkinci sarı kart, ardından kırmızı kart görüyor Tonya Tistel. Olgay. Mehmet Uslu kaleye doğru Atacan, seken top, bir vuruş daha yine Atacan. Orta ceza sahasına doğru, arka direk gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Okan atıyor golü. Okan'ın golü elli altıncı dakika. Kartalspor bir, Şanlıurfaspor sıfır. Okan topu ağlarla buluşturuyor. Kartalspor'da bir kişi fazla oynuyor rakibi karşısında Kartalspor. Sanko geldi. Orta ceza sahası, kafa vuruşu, uzaklaştırdı savunma ve penaltı. Penaltı kararı Çağatay Şahan'dan. seksen birinci dakika penaltı kararı veriyor maçın hakemi. İtirazları var Kartalsporlu oyuncuların. Beyaz noktayı işaret ediyor Çağatay Şahan ve beraberlik şansı Şanlıurfaspor için. İşaret verildi. Serdar Özkan. Serdar ve top ağlarda gol. bir bir. seksen ikinci dakika. Penaltıdan skoru dengeliyor Şanlıurfaspor.
Uzun bir top, Sanko girdi araya. Ethem Ercan. Ethem Fahri'ye aktardı pasını ama maçın son düdüğü geliyor Çağatay Şahan'dan. Kartalspor'la Şanlıurfaspor bir bir berabere kalıyor.